Biz Osmanlıyız ve pek şanlıyız. Ecdadımızla iftihar ediyoruz. Osmanlı geri gelmeden de kafir dize gelmez. Osmanlı geri gelmeden şeriat geri gelmez. Şeriatı istemeyen kafirdir, kafir olur. Demokrasi isteyen kafir olur. Demokrasiyi getireceğim, demokrasiyle yaşayacağım, şeriat istemem derse kafirdir. Şeriat Allah'ın emridir. Kulu üzerindeki hakkıdır. Ve sen onu kendi üzerinde yaşamakla mükellefsin. En güzel hayat odur senin için. Ve en güzel hayat peygamberin gösterdiği hayattır bize. Peygamberimiz bize ey insanlar dünyaya dönünüz, dünyaya geliniz, dünya muhabbetiyle beni seviniz demedi. Allah'a dönünüz. Allah'a geliniz. Allah'ta birleşelim. Buyurunuz. Allah'ı ve peygamberini ve İslam'ı baş tacı yapacaksınız. Allah'ın emirlerini baş tacı yapacaksınız. Allah'ın emirlerini baş tacı yaparsan Allah seni baş tacı yapacak. Dünyadaki hayatın cehennem bile olsa, en sıkı bir hayatı bile yaşasan ruhun rahat olur. Bütün dünyanın lüksü sana verilse rahat değilsin, huzursuzsun. Onun için rahatsız oldukları için kapıdan dışarı yalnız çıkamıyorlar. on tane, yirmi tane bekçi gerekir. Koruyacak. Ha, bekle bakalım. Allah ile yürüyen yürür. Korkusu olmaz. Allah'a ve Allah'ın kaderine teslim olmuştur o. Bugün sabah kalktığı vakit akşama çıkar mıyım çıkmaz mıyım o onu garantilemez. Ona göre yaşar. Akşam oldu mu sabaha çıkar mıyım çıkmaz mıyım bilmem der. Ona göre kendimi hazırlayayım. Ona göre yaşar. Ona göre yaşamayan ne olur? Hayatı zaten cehennem. Dünya onun olsa ne olur, olmasa ne olur? Dünya onun olduğu sürece firavunluğu artar sadece. Azgınlığı artar. Şaşkınlığı artar. Günahı artar. Fitnesi, fesatı artar. O olur, başka bir şey olmaz. Allah ile olan, Allah'ı tutan, dünya çoğalsa da dünyaya dönüp bakmaz. Allah yolunda onu harcar rahatlıkla. Eli ayağı titremez.
Onun için çok cahillere dolmuş bu dünya. Ee, kendini alim sayan, öyle dedi Efendimiz, ahir zamanda öyle insanlar çıkacak ki parmak ile gösterilecek çoğu alim diye ama zerre kadar ilim, zerre kadar imanları olmayacak. İşte bu zamandayız biz şimdi. O zamanı yaşıyoruz. İlim, kişinin kendini bilmesidir. İlim, kişinin kendini bilip Rabbini bilmesidir. Kendini bilip, kendini bulup Rabbini bilmesi, Rabbini bilip Rabbini bulup ona kulluk etmesidir. İşte bu. Bunun tersi ne istersen söyle. Hazreti Ali Efendimiz buyurdu. Allah'ı görür müsün? E, görmediğim Allah'a ben ibadet etmem diyorlar da orada kesiyor çoğu. O devam ediyor. E bana gösterebilir misiniz Allah'ın olmadığı yeri de dedi. Allah'ın olmadığı yeri bana gösterebilir misiniz? Evet. Onun için fitne girmiş İslam'ın içerisine. Devam ediyor. Ya fitneye uyar, fitnecilerden bir tane olursun. Kıyamet günü o fitneyle gelirsin. Ya peygamber sünnetine sıkı sıkı sarılırsın. Çünkü Efendimiz öyle bildirdi. Peygamber sünnetini yaşamak ahir zamanda avuçta ateş gezdirmeye benzeyecek. Peygamber sünneti sadece sakal, sarık, cübbe değildir. Peygamber ahlakı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın düşündüğü gibi düşünmek, yaşadığı gibi yaşamak. Nerede? İşte görüyoruz. Nerede neler çıkıyor? Bütün hedefleri İslam'ı bitirmek. İslam'ı bitirmek dediğim yok canım biz İslam'ı seviyoruz. Nedir hedefi? Sünneti tüketmek, sünneti bitirmek. Ve o bugünkü hadise değil. Efendimiz bu dünyaya geldiği günden Allah'ın emirlerini bu kullara söylemeye başladığı zamandan onu bitirmeye çalıştılar. Devam ediyor o gün bugün. Ve öyle bir hale getirdiler ki üç asır sonra, üç buçuk asır Efendimiz bu dünyadan çıktı. Tabi'in, tevai tabi'inden sonra karma karış ettiler. Fitne öyle bir büyüdü ki Abbasi halifesi, yani ehli sünnet itikatında olan halifeyi Bağdat'ta esir ettiler. Her tarafa Şia ve değişik düşünceyi soktular. Fitne büyüdü. Ta ki Selçuklu sultanı gelip de halifemize ben senin emrindeyim diyene kadar onunla beraber sünnet, ehli sünnet ayaklandı tekrardan. Her tarafa yayıldı. Osmanoğlu geldi. Osmanoğlu sünneti en üstün yerde yaşadı, yaşattı. bin dokuz yüz yirmi üç kafirleri geldi. Kafir.
Dinsiz herifler. Efendim diyor, Kur'an-ı Kerim tercümesi yaptı diyor kafire. Tabii o Kur'an-ı Kerim'in tercümesini aklına göre yaptırdı ki seni tam dinsiz etsin diyor. Ve o gün bugün fitne hiç durmadı. Ve bugün Yobaz adı altında saldırıları vardır. Bazı zevzeklerin. Efendim, Yobaz kim? Esasında değil mi? O ehli sünnete sıkı sıkı sarılanlara yobaz diyor onlar şimdi. Ve en büyük zamparayı övüyorlar. bin dokuz yüz yirmi üç zamparası var bir tane en büyük zampara. Onu övüyorlar. Ondan sonra onun astıkları, İstiklal Mahkemesi astıkları diyor, hepsi yobazıydı. Yani Osmanlı'ya yobaz diyor esasında. E madem ki Osmanlı'yı seviyordun, neye kaldırdın Osmanlı'yı? Ha, yobazları asaydın, bulaydın asaydın. Yok, Osmanlı sistemini niye kaldırdın? Şeriatı niye kaldırdın? Hmm, İşte şeytanın oyunu çok, bir tane değil. Yüz bin hilesi, yüz bini çözersen başka bir yüz bin hile gelir sana. Senle bütün dünyadaki akıl sana verilse gene yutar seni şeytan. Nefsinin kölesi olduğun sürece. Rabbine kul olursan işin iyidir. Tutar seni. Nasıl? Ben diyor Rabbil Alemin, benim kulumu peygambere bağlı isterim. Peygambere bağlıysan işin tamamdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini üzerine yaşarsın. Onu sıkı sıkı tutarsın. Şeytan seni deviremez. Ona tuttuğun, ona tutunduğun sürece. Değilse işte bütün dünyanın ne halde olduğunu gördük. Bütün dünya ortada hiç. Öyle dünya Mehdi gelmiş, İsa inmiş, efendim büyük harp bitmiş, efendim Debbetül Arz çıkmış, Deccal da bitmiş, her şey bitmiş. Dünya cennet, onun için gül veriyorlar ortalığa. Bazı zevzek, bazı zamparalar. Gül verecek diyorlar. Ver hadi gülü. Oturduğun yerde sen en lüks hayatı yaşıyorsun. Huzursuz bir şekilde yaşıyorsun. Huzurun olsa ikide bir de kafir hükümete koşturmazsın. Kafir polisten yardım istemezsin. on tane, yirmi tane, yüz tane korumayla gezmezsin. Huzurun yok, olamaz. Huzur evlerine kollar onları bazen. Akıl hastanesi dedik, huzur evi. Orada da huzur yok. Ya. Şimdi o mesele o zaten. Şimdi esasında bir yer yapmaları lazım.
Dünya büyük bir akıl hastanesi, her tarafta deliler dolaşıyor. Deliler idare sahibi oldu şimdi. Onun için akıllılar gidip saklanacak, başka çare yok şimdi. <laughs> Ta ki vaktin sahibi Hazreti Mehdi Aleyhisselam e, tekbiri alıncaya kadar o tekbiri almaz ta ki halifemiz gelip de İstanbul'u eline geçirene kadar. O gelir, Hazreti Mehdi gelir, Deccal çıkar, Hazreti İsa iner gökyüzünden. Hazreti İsa inmiş, bizim haberimiz yok. Biz oturduk İsa bekliyoruz. İnmiş, bitmiş, karma karış. Her gün çeşit çeşit mailler geliyor. Kimisi İngiltere'den gönderiyor, kimisi Hazreti İsa İngiltere'dedir, kimisi Kıbrıs'tadır, kimisi İstanbul'dadır, kimisi aynı insan. Karma karış, delirmiş bu insanlar. Tımarhane işte büyük tımarhane, açık tımarhane. Her kafadan bir ses çıkıyor. E bakalım ne olacak şimdi? Toz toprak oturuyor, belli olacak. Ne ne oldu? Allah bizi yanlış tarafa düşürmesin. Sağlam tarafta dur. Dünya cehennem olmuş. Cenneti getirecek. Hazreti İsa getirecek cenneti de. O da cenneti daha e, cennet yapmadan onun da elindeki kılıca kan bulanacak. Başka çare yok. İnecek o da kılıç ile. Kılıçtan korkuyorlar. Doğru. Allah'ın şeriatından korkuyorlar. Allah'ın şeriatını istemez onlar. Kendi akıllarına göre işte böyle hüküm verecekler. İstedikleri yerde, istedikleri şekilde konuşacaklar. Pazar mı, cuma mı, perşembe mi, gece namazı mı, sabah namazı mı hiç fark etmez. Zevzek bir hayat yaşayacaklar. Sonra istedikleri gibi sen tebaş deli gönlüm. Sonra da o tamam, dünya cennet maşallah. Akıl eksik. Tımarhaneye hepsini. Tımar bu kadar büyük tımarhanede olmayacağına göre akıllılar dağlara çekilsin şimdi. Öyle dedi Efendimiz. Ahir zamanda durmayınız. Şehirde dağlara çekiliniz. Dağlık yerlere geri çekiliniz. Bakıyoruz kimileri bizimle dağlara çekiliyor. O zevzek hayatı dağa getirmeye çalışıyor. Ne çekildin dağa? Gitsene oraya. Otur onlarla beraber. Buraya getirme. Estağfurullah ve etûbü ileyh. Fatiha. Bu kadar yeter bize.